Azıcık da kadın eli değsin yani.
Kadınlar güçlü oluyor zaten. Benim annem de çok güçlü bir kadın.
Gençlikle ilgili sorunlar gençlik komisyonları çözecek. Ben yaptım oldu yok. Komisyonlarla yöneteceğiz. Kadın sorunlarını kadınlar çözecek. Gençlerinkini gençler, engellilerinkini engelliler. O kadar çok imkanımız var ki hanım belediye başkanı yapıyor muyuz bu seçimde?
Yapalım inşallah. Bir hanım eli değmesi lazım.
Yani bir kadının neler yapabileceğini kadınlar daha çok tahmin ediyor. İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Serpil Ünlütürk. Ben dedim oldu zihniyetiyle, yani o katılımcı çalışmayı yapmadığın sürece başarısızlığa mahkumsun.
Lütfen olsun, bizler yapmamız gerekiyor zaten daha hani. Şurayı ben süpürüyorum.
Yani bizim Sinop'ta doğru olanları sayalım desek sayamıyoruz. Yok yani.
Bayan aday ben hatırlamıyorum.
5 yılımı vereceğim. Sinop'u Sinop yapacağım ama siz oy verirseniz belediye başkanı olacağım. Yapar mıyım bu işleri?
Tam yaparsın.
Mahallemin desteğini almak için dolaşıyorum.
Biz her zaman yeniliklere açığız.
Gençler mükemmel. Kadınlarla gençler yanımdaysa ama her seferinde Sinop kaybediyor.
Yani bir çay 5 dakikada demleniyorsa siz bunu 30 dakikada getiremiyorsanız.
Destek olduğunuz takdirde çalışması benden. Sinoplu'yu utandırmam. Serpil Ünlütürk olarak da hizmet odaklı düşünüyorum.
Şimdiki belediye başkanımız bir şey yapmadı doğru. Uğur Mumcu Meydanı geçtiğim zaman da üzülüyorum orayı öyle görünce takır tukur.
Bir de onu deneyelim bakayım hadi.
Çalışacağım oğlum.
İnşallah.
Yüzünüzü yere eğdirmeyeceğim.
Canı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah her şeyin hayırlısı olur.
Sağ ol. Desteğin.
Çok sevindim. Bir bayan olsun bu sefer. Bir de. Burada kaçak kulübeleşmeler, kaçak yapılanmalar aldı başını gidiyor. Benim bu Sinop'ta başvurmadığım, CİMER de dahil gitmediğim yer kalmadı. Valinin bile karşısına çıktım. Ama kimse buradaki sorunu çözemiyor. Arıyorum, belediyeyi aradım, Milli Emlak aradım. Yetmedi kültür merkezine dilekçe yazdım. Yetmedi CİMER'e, yetmedi.